İndiden herkese salam. Bugün teze ikindirden açacağım. Bunu hamımız bilirik ama e, o kadar vaxtdır çok açmıram, çok da yemiram. Ve size de e, göstermek istedim bilmeyenler için. E, satılmayan da ülkelerinde. Onlar için göstermek istedim. E, bir de bazı uşaqlar var ki onlar için hiç yoktu. Hiç ikindir rol da yoktu. Şimdi biz de buna açacağız. Uğur. Açtık gördüğünüz gibi. Şimdi dostlar evvel gördüğünüz gibi bu teze çıktı. Bunu da böyle eləmiyorum sonra az kalsın uşaqlar yiyende, çiş diyende kartonda boğazlarına gidebilirler. Böyle eləmiyorum. Satanlara deyirəm dostlar. Vay, kaşar şey çıkacak. bilirəm. Vay kaşar. Çok kaşarıydı. Size de göstermek istedim. Bunu buraya yapıştırırız. Sonra bunu da takırız buna. Ben düzeldim gösterim size. Hop. Şimdi dostlar düzelttim. Gördüğünüz gibi çok kaşarık oldu. Bakın. Böyle bir şey oldu. Bunu asabilirim. Yerden açar, açarımıza da. Uy <laughs> Şimdi bunu açalım. Evvel bakıp görelim ne işe yarıyormuş. Asmak için mi yoksa ne iş oluyor? Nerede? Başa düşenler yoruma yazsın. Bunu. <gülüyor> <gülüyor> Habisleri bilirik habisini. <ya, gülüyor> Ben bunu başa düşmedim. E yok. <laughs> çikolatamızı açacak görev. Bunda değişikliği var mı? <laughs> Açtık. Çok da yok diye. Altında da çikolata var. Açıkla tut da tatlı. Bu gördüğünüz kime Azra. Azra çok tatlı oluyor. Çok tatlı oluyor. Üç çikolat birleşir yani. İçinde de çikolatlar var. Ölsün. Thank you. Şikolatasına bakın. <laughs> ben de sesimi düzelmedi. <laughs> Karıştıra. Karıştırmak zamanı. <laughs> Oy. Elma var. <laughs> Lina videosunu gördünüz. Eğer Lina izliyorsanız yorum takip etmeyi unutmayın. gün çok kaşeng oldu. <laughs> Şimdi yeş görek tadı nece oldu? Vay, bas Çok kaşeng oldu. Sağ olun. Bir <laughs>